Körfez kıyısı, Florida. iki bin beş yılının Haziran ayında Craig ve ailesi Florida'da tatildeydi. O yaz daha sonra köpek balığı yazı olarak anılacaktı.
I love going to the beach.
Plaja gitmeyi seviyordum.
I love being out in the sun 'cause I was a lifeguard.
Güneşe çıkmayı seviyordum çünkü ben bir can kurtarandım.
I just like the overall scenery of it.
Genel manzara hoşuma gidiyordu.
You're just looking out into nothing.
Boşluğa bakıyorsunuz. Çok güzel.
Denizi seviyorum, dalgalara bayılıyorum.
I love the sea. I love the waves. I love to watch the water.
Suyu seyretmek bile çok hoşuma gidiyor.
How the sun, you know, glistens on the water.
Güneşin suyun üzerinde parlayışı çok güzel. Bu benim için son derece sakinleştirici.
It's just real calming to me.
Burası her zaman güzel bir yer olmuştur.
It's just been an enjoyable place. There have always been fond memories at the beach.
Bizim için plaj hatıralarla doludur.
June the twenty-fifth, two thousand five, we were headed for our vacation.
yirmi beş Haziran iki bin beş. Tatilimizi geçirmek için yola çıktık.
Me and my family were really close, and we would always go on family vacations, all of us, and that's how it's been for since I can remember.
Ben ve ailem birbirimize çok yakınız. Tatillere hep bütün aile birlikte çıkarız. Ve ben kendimi bildim bileli bu hep böyle olmuştur. Tüm aile tatilde. Geçen yazın neredeyse büyük bir kısmı basketbolla geçmişti.
My summer was basically filled up with basketball. I honestly say I did need a vacation.
Açıkçası bir tatile ihtiyacım vardı artık.
My cousin owned a condo in um, Cape San Blas, Florida.
Kuzenimin Florida Cape San Blas'te bir dairesi vardı.
It was about fifty miles away from Panama City.
Panama şehrinden yaklaşık seksen kilometre uzaklıktaydı.
There were condos and a couple restaurants, and that was it.
Sadece apartmanlar ve birkaç restorandan ibaret bir yerdi.
All I really cared about was getting a chair and just laying on the beach.
Tek istediğim şey bir şezlong bulup plajda öylece uzanmaktı.
Bu tatilde özellikle Craig ve Brian'ın birlikte zaman geçirmesini sabırsızlıkla bekliyordum.
This particular vacation, I was really looking forward to uh, Craig and Brian getting to spend some time together.
Brian benden dokuz yaş büyük.
Brian's nine years older than me, so growing up, I really didn't get to hang out with him as much or be around him as much as I'd like to.
Bu yüzden büyürken onunla vakit geçirme fırsatım olmadı ya da onunla istediğim gibi birlikte olamadım.
Being able to be just us two and no, and not a whole lot of other distractions.
Sadece ikimiz birlikte olacaktık, bilirsiniz. Başka kimse olmayacak.
That was gonna be something that was nice.
Beraber güzel zaman geçirecektik.
Yol yaklaşık olarak sekiz saat sürüyordu.
The drive was probably eight hours.
A couple of hours into the drive, my best friend calls me on the on my cell phone and said, you know, that a fourteen-year-old girl had been attacked by a shark, and it had just come on the news.
Birkaç saat gittikten sonra en iyi arkadaşım cep telefonumdan beni aradı ve haberlerde on dört yaşında bir kızın köpek balığı saldırısına uğradığını gördüğünü söyledi.
And she said, I think it's close to where you're going.
Ve dediğine göre bu olay gittiğimiz yere çok yakın bir yerde olmuştu.
I didn't really know anything about sharks at all 'cause I'm from Lebanon, Tennessee, and the closest shark is probably about a hundred, a few hundred miles away.
Köpek balıkları hakkında hiçbir bilgim yok. Çünkü ben Tennessee Lebanonluyum. Ve en yakındaki köpek balığı bize muhtemelen iki yüz kilometre uzaktadır.
Bize dikkatli olmamızı söyledi.
She said, you know, please be careful. I said, oh, we will.
Ben de elbette dedim, zaten başımıza gelme olasılığı nedir ki?
And I said, but what's the chances of that happening?
Bunu bana söylediğinde yarı uykuluydum.
When she told me this, I think I was kinda half asleep, and I, I mean, so I really wasn't that really affected by it.
Ve doğruyu söylemek gerekirse bu beni hiç etkilememişti. Ertesi gün iple çekiyordum ve bir an önce tatilimize başlamak istiyordum.
I was just looking forward to the next day and start, start our vacation.
Artık tatil istiyordum.
Monday morning, I think it was about nine, nine thirty when we went to the beach.
Pazartesi sabahı plaja gittiğimizde galiba saat dokuz dokuz buçuk falandı.
There were not a whole lot of people out.
Plajda çok fazla insan yoktu.
It was a very quiet day.
Gayet sakin başlayan bir gündü.
O on dört yaşındaki kızın iki gün önce saldırıya uğradığını elbette biliyordum.
Of course, I had known that the fourteen-year-old girl had got killed like two days before.
Annem bize dikkatli olmamızı ve ne yaptığımıza dikkat etmemizi söyledi.
My mom just told us just be careful and watch out for what we do, just 'cause a girl died Saturday from a shark attack.
Çünkü daha cumartesi günü bir kız köpek balığı saldırısında ölmüştü.
I just blew her off and went back out in the ocean.
Ben ona aldırış etmedim ve suya girdim.
I'm walking into the water with this boogie board and getting on top of it, and just kinda laying out on the water.
Kısa sörf tahtasıyla suya girip sonra suyun üzerinde öylece sürükleniyordum.
And I thought, well, this, this is good.
Kendi kendime bu ne kadar güzel, su harika diyordum.
The water was so nice, and the, the temperature was just perfect.
Sıcaklık da çok uygundu.
I had an uneasy feeling about what could be out there.
Orada olabilecekler konusunda birdenbire içimde kötü bir his oluştu. Ve o anda aklıma köpek balıkları geldi.
Shark did enter my mind at that point that, you know, maybe they do come this close.
Bilirsiniz belki buraya kadar geliyorlardır dedim. Sonra bir şeyin çarptığını hissettim.
Something bumps, you know, bumps me, and I screamed that something, something has got me.
Bir şeyin beni yakaladığını sandım ve çığlık attım. Sonra o şey beni kavradı.
Then it, you know, kinda grabs me.
Whenever I was messing with my mom, I really wasn't pretending to be a shark 'cause I really didn't, I mean, I didn't know sharks did that.
Anneme ne zaman şaka yapsam hiç köpek balığı taklidi yapmam. Çünkü köpek balıklarının da böyle bir şey yaptıklarını bilmezdim.
Ona dedim ki Craig bu köpek balığı da olabilirdi ve farkına varmayabilirdim.
I said, Craig, I said, it could be a shark and I wouldn't know it.
But she would jump, and when I got up, she would, she'd always be like, Craig, what are you doing?
O havaya zıpladı ve sudan çıktığımda "Craig ne yapıyorsun, sen ne yapıyorsun?"
What are you doing?
diye bağırdı.
I thought it was funny.
Bunun komik olduğunu düşünmüştüm.
I didn't really think too much harm would come out of it.
Bundan bir zarar gelebileceğini düşünmemiştim. Sonunda Brian balığa gitmek ister misin diye sordu.
Brian said something about, you wanna go fishing?
Ben de tamam gidelim dedim.
So I was, I was like, yeah, I mean.
We knew that we could go to about waist deep for, I don't know, about twenty yards.
Yaklaşık olarak on sekiz metre boyunca suyun belimize kadar geleceğini biliyorduk.
And then there was a little gully, and it kinda dipped down.
Sonrasında çukur gibi bir yer vardı ve orada su derinleşiyordu.
Then you'd come up on the sandbar that was around knee to thigh deep, and you could just kinda float around there.
Daha sonrasında ise kumdan bir yükseltiye geliyorsunuz. Buradaysa su bileğinize kadar geliyordu.
I looked out and I saw something, and I asked, did you see that?
İleri baktığımda bir şey gördüm ve görüp görmediklerini sordum.
I said, is that sharks? You know, 'cause it was like three and it looked like it was dorsal fins.
Onların köpek balığı olup olmadığını öğrenmek istedim çünkü üç tane vardı ve yüzgeçleri görülüyordu.
And, and so we watched, and then, you know, we could tell they were dolphins then.
Biraz daha baktık ve bunların yunus olduğuna karar verdik.
And so Brian had said, oh, he said, if there's dolphins, you know, there's no sharks.
Brian'ın dediğine göre yunusların olduğu yere köpek balıkları gelmezmiş.
And so then I thought, oh, okay, this is pretty cool.
Kendi kendime bu iyi dediğimi hatırlıyorum.
Yunusların varlığı orada köpek balığı olmayacağı anlamına gelmez. Sık sık aynı sularda yüzerler.
Çok hareketli bir gündü.
It was an active day. There was lots of little fish.
Birçok küçük balık vardı.
The birds were swooping down.
Kuşlar sürekli dalış yapıyordu.
Right off the bat, Brian and me would toss the line out and catch something just right, just right then.
Hemen oracıkta Brian ve ben olta attık. Ve anında bir şeyler yakalayıverdik.
Brian's becoming quite the fisherman.
Brian her gün daha iyi bir balıkçı oluyor.
We should have wondered how they were able to catch so many fish.
Aslında bu kadar fazla balığı nasıl yakaladıklarını merak etmemiz gerekirdi.
We were catching fishes left and right.
Durmadan balık avlıyorduk.
Ne zaman bir balık yakalasalar sevinip kameramı alıyordum. Bunları kaydetmeye çalışıyordum çünkü zaten ben sürekli bir şeyleri kaydederim.
Ben iyi bir balıkçı değilim. Birçok sefer Brian balığın ağzından oltayı çıkarmak konusunda bana yardımcı oldu. Bu can sıkıcı bir durum. Brian oltayı attı ve muhtemelen otuz santimetrelik bir balık yakaladı.
Aman tanrım, şuna bakın.
Düşünüyordum da galiba bu hayatımda yakaladığım en büyük şeydi.
Ruh, şunun ne kadar büyük olduğunu görüyor musun? Ne zaman Brian biraz daha büyük bir şey yakalasa, Craig de en az o kadar büyük bir şey yakalamak istiyordu.
Craig'in biraz kıskandığı çok belliydi çünkü hemen balık avlamaya geri dönmek istiyordu.
Ben daha büyük bir tane yakalamak istiyordum. Çünkü ben de böyle biriyim işte, hırslıyım.
Ben bir karides aldım ve oltanın ucuna bağladım. Ve geri dönmeye başladık.
Kumdan yükseltinin olduğu yere gitmek istiyordum. Çünkü o sabah gittiğimiz yerde hiç balık avlayamamıştık.
Ne kadar keyifli zaman geçirdiklerini düşünüyordum.
Ve ben de diğer tarafta balık tutarsak daha büyük balıklar yakalarız diye düşünüyordum.
Kum tepecikleri köpek balıklarının tercih ettiği avlanma sahalarıdır.
Çukurun içinden ilerliyorduk. Bir yerde su bir anda derinleşiyordu ve muhtemelen benim çeneme kadar geliyordu. Ama bu beni hiç endişelendirmiyordu. Ben anın keyfini çıkarıyordum.
Gerçeküstü bir görüntüydü. Sanki yavaş çekimde gibiydi.
Sanki o an şoka giriyormuşsunuz gibi oluyor. Sanki bir anda tüm vücudum uyuşmuş gibi. Brian'a doğru baktım ve gözlerim kocaman açıldı. Sanki şimdi ne yapacağım der gibi bakıyordum. Suyun altından bir şey geldi. Hiçbir şey göremedim. Bir şey sol bacağıma çarptı.
Onun bu da neydi böyle dediğini duydum. Hızlıca o tarafa döndüm ve arkaya doğru kulaç attığını gördüm.
Öyle yapınca bir şey sağ bacağımdan beni yakaladı ve suyun altına çekti. Hiçbir şey göremedim. Ne ne olduğunu ne de başka bir şey.
Bir saniye için yine şaka yapıyor dedim. Brian'a sanki orada bir şey varmış gibi numara yaptığını sandım.
Ufak bir çocuk benimle dalga geçiyor olsun diye dua ettim.
İşte o zaman yüzgecinin su yüzüne çıktığını gördüm.
Yüzgecin süpürüp geçtiğini gördük ve onu yakalayıverdi. Onu döndürerek üste çıktı. Ve saniyeler içinde gözden kaybolduklarını gördüm.
Etrafta kuşların öttüğünü duyabiliyordum. Ama bir anda ortalık sessizleşivermişti. Bu bir rüya olmalıydı. Bu gerçek olamazdı.
Sonra su üstüne çıktı. Gözlerine baktığımda ölmüş olduğunu düşündüm. Ama suratında korku ifadesi vardı.
Bakışları beni delip geçti. Roger'a seslendim. Bir şeylerin yolunda gitmediğini söyledim.
Bana baktı ve imdat diye bağırdı.
İlk düşündüğüm şey köpek balığını üstümden atmak oldu. İmdat!
Craig bir boğa köpek balığının saldırısına uğruyor. Kıyıdan on sekiz metre uzaklıkta.
Birinden duyduğuma göre köpek balığının dişleri o kadar keskinmiş ki sizi ısırdığında hissetmezmişsiniz bile. Ve bence ellerim bu yüzden kan içindeydi. Çünkü ellerim dişlerine değmişti.
Ellerini köpek balığının ağzına koyarak çenesini açtığını gördüm.
Ellerime baktım. Ellerim kesilmiş ve lime lime olmuştu. Parçalara ayrılmıştı.
Boğa köpek balıklarının avlarını parçalamak üzere tasarlanmış bir dizi üçgen ve tırtıklı dişleri vardır.
Şanslıydım çünkü Brian kardeşini kurtarma içgüdüsüyle yardımıma koştu. Ve bu onun için seçim yapacak bir şey bile değildi. Yani hayatım mı yoksa onu mu kurtarayım mı bile demedi. Bu onun aklından bile geçmedi. Dosdoğru bana geldi.
O köpek balığı isterse on beş metre uzunluğunda olsa dahi sonuç değişmezdi. Kardeşimi yakalamıştı ve kardeşimin yardıma ihtiyacı vardı.
Bana doğru yüzdü ve oltasını köpek balığına doğru salladı. Ama olta kırıldı. Abim geldi ve kollarımın altından ellerini geçirip beni göğsümden yakaladı. Anında kıyıya doğru yüzmeye başladı. Ne olup bittiğine dair en ufak bir fikrim bile yoktu. Tek gördüğüm arkamızda oluşan kan izleriydi.
Köpek balıkları yaklaşık üç kilometre uzaktan dahi kan kokusunu alabilir.
Kıpkırmızıydı. Kan kırmızısı ve köpüklüydü.
Atar damarım kanı dışarı doğru pompalıyordu.
Köpek balığı altmış santim derinliğe kadar onları takip etti ve ancak ondan sonra peşlerini bıraktı. Bir anda ortalık karışmıştı. Kafam hiçbir şeyi almıyordu.
Kıyıya vardığımızda annemin çığlıklarını duydum.
İşte o zaman babam ve başka bir adam beni kollarımdan yakaladı.
Kıyıya vardığımızda hemşireleri gördüm, oradaydılar. Ve hemen onu tedavi etmeye başladılar.
Şansımız varmış ki o sırada orada tatil yapıyorlarmış.
Tepeden tırnağa ellerinin tamamında kesikler olduğunu görebiliyordum. Sağ bacağına baktığımda kasların açığa çıktığını, derinin yırtıldığını gördüm. Beyaz bir şey gördüm. Ve bunun da muhtemelen uyluk kemiği olduğunu düşündüm. Çok korkunçtu. Çok fazla zamanımız kalmadığını biliyordum.
Ona yardım dokunabilecek tıbbi yardım uygulama konusunda hiçbir bilgim yoktu. Ama onu sakin tutmaya çalışıyor ve her şeyin yoluna gireceğini söylüyordum. Ambulans yoldaydı. Elimden hiçbir şey gelmemesi çok kötü bir duyguydu.
Ölme ihtimali gerçekten vardı. Diğer hemşire sağ bacağındaki atar damara baskı uyguluyordu. Kanamayı durdurmak için uzun bir süre boyunca durmadan baskı uygulamak gerekir. Karen'ın kollarım yoruldu, bu bacaktaki atar damara biraz da sen baskı uygular mısın dediğini duydum. Eğer kaçırırsam kanama tekrar başlayabilir ve bilincini açık tutabilecek kadar şanslı olmayabilirdik. Bırakmak bir seçenek değildi. Hemen başlamalıydım.
Annem ve babamın verdikleri tepkiyi görünce bunun düşündüğümden de kötü olduğunu hissettim. Yüzleri çok kötüydü. O anı hiç unutmayacağım.
Roger adeta yıkılmıştı. Bence durumun daha kötü olduğunu hemen anlamıştı.
Annem ve babam için hayatta kalmam gerektiğini biliyordum. Onlar bana en çok değer veren insanlardı. Onları yüzüstü bırakamazdım. O an başıma kötü bir şey gelmemesi için dua ediyordum.
Sürekli bize bakıyordu. Ona seni seviyoruz, merak etme, her şey yoluna girecek dedim.
Saldırgan köpek balığı gitmişti ve erkek kardeşimle ilgileniliyordu. Artık elimden bir şey gelmezdi. Gereken yapılmıştı.
Sağ tarafıma baktığımda Brian'ı gördüm. Kafasını ellerinin arasına almış, dizlerinin üstüne çökmüş duruyordu.
O ve Craig ciddi bir savaş vermişti. Bu yüzden çok yorgun olduğunu düşündüm.
Bana yeterince şey yapmışım gibi gelmedi. Galiba ufak bir parçam durumun çok kötü olduğunu biliyor ve orada olmak istemiyordu. Bu yüzden ben de kalktım ve yola çıktım. Bu şekilde ambulansa işaret edebilirdim. Çok garipti. Yola doğru bir ambulansı karşılamak için koşuyordum. Çünkü kardeşim bir köpek balığı saldırısına uğramıştı. Bu garip değil mi?
Ambulans ve acil müdahale ekibi geldiğinde oluşmuş olan zararın bu kadar fazla olacağını tahmin ettiklerini düşünmüyorum.
Beni ambulansa koydular ve helikopterin beş dakika içinde gelerek beni Panama City'ye götüreceğini söylediler.
Ambulans geldiğinde bize helikopterde yeteri kadar yer olmayacağını söylediler. Bir hastaneye gitmemiz gerektiğini ve hemen yola çıkmamız gerektiğini söyledi. Çünkü yaklaşık seksen kilometre uzaklıktaymış. Galiba o andı. Ona eğildim, alnını öptüm ve hastaneye ulaştığımızda onunla görüşeceğimizi söyledim.
Ailem beni bıraktı ve Panama City'ye doğru yola çıktı. Çünkü oraya anca bir saat araba kullandıktan sonra varabilirlerdi. Ve ben de ambulans içinde kırk beş dakika beklemek zorunda kaldım. Çünkü helikopter arızalanmıştı.
Sanırım kendimde değildim. Çünkü kendimde olsaydım onu kesinlikle arkada bırakmazdım. Bunu sanmıyorum.
Zaman akıp gidiyordu ve helikopter inip onu alana kadar neredeyse bir ömür geçmişti.
Sonunda helikopter oraya vardı. İşte o zaman bacağıma bir turnike koymaları gerekti.
Genelde turnikeyi kanamayı kontrol altına almak için koyarsınız. Damardaki kanamayı durdurmak için çok sıkı hale getirmeniz gereken sıkı bir banttır.
Daha sonra öğrendiğimize göre eğer turnike yapmaya başladılarsa o organı kurtarmanın yolu olmuyormuş.
Böyle bir seçimle karşı karşıya kaldığında ve ölümle bir uzvun arasında seçim yapman gerektiğinde hayatı seçersin.
Bu o ana kadar hissettiğim en korkunç acıydı. Neredeyse işkence gibiydi. Saldırının ne kadar kötü olduğunu daha yeni anlıyordum.
Arabayla seksen kilometre gitmemize karşın oraya helikopterle aynı zamanda ulaşmıştık. Gerçek yüzüme balyoz gibi çarptı.
Köpek balığı saldırısına uğrayanların çoğu kan kaybından ölür. Craig vücudundaki kanın üçte ikisini kaybetmişti.
İçeri girdik ve beklemeye başladık. Bekledik, bekledik. Gelip bize bir şey söylemediler. Ben neler oluyor diye düşünmeye başladım. O sırada zaman olmadığı için onu hemen ameliyata almak zorunda kaldıklarını söylediler. Neler olup bittiğine dair hiç fikrimiz yoktu.
Craig'in ne kadar zarar gördüğünü anlamamıştık. Ama o sırada savaşıyordu, hayatta kalmak için.
Doktor uzvu kesmek zorunda kaldıklarını söylediğinde şoka girdim. Bu ölüm kalım meselesiydi ama onlar bize danışmadan hareket edip kesilmesine karar vermişlerdi çünkü yeteri kadar zaman yoktu. Düşündüğüm şey öncelikle Craig'in vereceği tepkiydi. Yani hayatı bundan sonra nasıl olacaktı? O çok aktif biriydi. Spor yapardı. Daha sonra hemşire yanımıza geldi ve bize onu kurtarıp kurtaramayacaklarından emin olmadıklarını söyledi. Duyduklarıma inanamıyordum. Böyle olamaz. Bu, bu mümkün değil. Craig ölmeyecek diyordum. Ölemezdi. Aslında bacağını kaybetme ihtimali üzerinde çok duruyorduk ama onun ölebileceğine ihtimal vermemiştik bile.
Doktorlar iki saatten fazla uğraşarak Craig'in kan kaybından ölmesini engelledi.
Ertesi sabah ameliyattan çıkıp uyandığımda annem yanı başımda dikiliyordu.
Bana anne lütfen bacağımı kesmelerine izin verme gibi bir şey söyledi. Tanrım, haberi yoktu.
Ben böyle söylediğim anda annemin ne söyleyeceğini bilemediğini gördüm. Sanki ikimizin de kabullenmek istemediği bir şey olmuş gibi ağlamaya başladığını gördüm. Artık tüm hayatım değişecekti. Bu nasıl olur da benim başıma gelebilirdi? Köpek balığı saldırısına uğramayı hak edecek ne yaptım ki ben?
Artık her şey çok daha farklı olacaktı.
Dibe vurmuştum. Yani bacağımı kaybetmiştim. Hayatımın bittiğini düşündüm. Artık yarım bir insandım.
Craig'in morali çok bozuktu ve böyle olması da çok doğaldı. Ama Craig'e sarılıp ağlamayacaktım çünkü biri onu cesaretlendirmeliydi. Florida'da hastanede ona daha kötüsünün olabileceğini söyledim. Sahip oldukların ve nerede olduğun için minnettar olmalısın dedim. Ona olan oldu dedim. Craig'in iki seçeneği vardı. Ya kendine acıyan zavallı adam olurdu ya da ayağa kalkardı.
Böyle bir şey iyi ki Craig kadar güçlü birinin başına geldi diye düşündüm çünkü o bu duruma adapte olabilecektir.
İlk protez bacağım takıldı.
I eventually get my first prosthetic leg. Three months goes by, I'm walking without crutches.
Üç ay geçtikten sonra koltuk değnekleri olmadan yürümeye başladım.
Eventually it just keeps getting, gets better from there.
Ve daha da iyiye gitmeye başladı.
I mean, there hadn't been anything yet to stop me from doing anything I wanted to.
Demek istediğim, beni yapmak istediğim şeylerden alıkoyan bir şey yoktu ortada.
I have two legs, one of which is metal, so what?
İki bacağım var. Bunlardan biri metalden.
I can do it.
Ortada bir engel yok.
You can see he made some huge gains quickly because it's something he wanted.
Hızlı bir şekilde ilerleme kaydettiğini görebilirsiniz. Çünkü bunu yapmak istedi.
When that shark attacked, he didn't give up.
Köpek balığı saldırdığında pes etmedi.
When we got to the beach, he did not give up.
Kıyıya varana kadar pes etmedi.
In the operating room, he did not give up.
Ameliyata alındığında ameliyathanede pes etmedi.
And in his recovery, he did not give up.
Ve iyileşme süreci boyunca yine pes etmedi.
That was just determination.
Bu tam bir kararlılık örneğiydi.
That's, that would be the, that would be the word I would put on it.
Bunu ancak bu kelimeyle tanımlayabilirim.
Anyone takes anything from Craig's story, it's just to never, ever count yourself out.
Eğer biri Craig'in hikayesinden bir şeyler çıkaracaksa, bu asla hayatından vazgeçmemesi gerektiği olmalıdır. Çünkü eğer vazgeçerseniz işiniz biter.
Because if you give up, it's done. Doesn't matter what anybody around you offers, gives, provides.
Etrafınızdakilerin size ne teklif ettikleri, verdikleri, sundukları hiç önemli değildir.
If you give up on yourself, it's not gonna happen.
Eğer siz kendinizden vazgeçerseniz bunların hiçbiri gerçekleşmez.
And that's the one thing that Craig did not do. He had a goal, he knew what he wanted, and that's, that's what got him there.
Onun bir amacı vardı. Ne istediğini biliyordu.
Craig and his brothers decided early on that, you know, maybe they could compete in a triathlon that they had heard about.
Olaydan önce Craig ve kardeşleri bir triatlona katılıp yarışmayı düşünüyorlardı.
Craig did the swim part, which was gonna mean returning to the ocean.
Craig yüzme bölümünü gerçekleştirdi. Bu da okyanusa döneceği anlamına geliyordu.
He just felt like he needed to get back in.
Suya girmesi gerektiğini hissediyordu.
Saldırıdan sonra ilk defa bugün suya giriyor. Lütfen muhteşem Craig'i alkışlayın.
That was the first time I ever been back in the ocean since my accident.
Yaşadığım o tatsız olaydan sonra okyanusa ilk defa girecektim.
And the one point two mile swim, kind of freaked out 'cause the water, again, was murky.
İki kilometrelik bir mesafe yüzülecekti. Biraz korkmuştum çünkü su bulanıktı. Ben de hayır yine mi diye düşündüm.
And so it was like, oh no, not again. I was scared, but there's a lot of people around me.
Korkmuştum ama etrafımda bir sürü insan vardı.
I mean, that's what we do. Try, I try to stay active as much as I can.
Bu bizim yaptığımız bir şeydi. Olabildiğince aktif olmaya çalışıyorduk.
I think it's just a different mindset when you know how close you came to actually dying.
Sanırım ölmeye ne kadar yaklaşırsanız, olaylara bakış açınız da o kadar çok değişiyor.
If Brian had not been out there, I think the shark would have drugged Craig out further into the ocean.
Brian orada olmasaydı köpek balığı onu okyanusun derinliklerine sürükleyebilirdi ve Craig'i bir daha göremeyebilirdik.
We would have never seen Craig again. I'm so thankful that we were there to help him, because I think, you know, if something terrible like that had happened,
Orada olup ona yardımcı olabildiğimiz için çok mutluyum. Çünkü böyle korkunç bir şey gerçekleştiğinde orada bulunmayı istersiniz.
I think you'd hope that you could be there. So I was glad we were there.
İşte bu yüzden yanında olduğumuz için mutluyum.
There's no words that can give my gratitude to my brother at all.
Abime olan minnetimi kelimelerle anlatmak mümkün değil. Yani o benim hayatımı kurtardı.
I mean, I mean, he saved my life.
Bu bir insana söyleyebileceğiniz en yüklü sözdür.
That's the biggest thing you can say to somebody.
Bir insanın hayatını kurtardıktan sonra ona söyleyebileceğiniz fazla bir söz kalmaz.
I mean, there's not much more after saving somebody's life.